Tef'il babında F'den yani birinci harfi, harften önce T zait harfi gelir. Ayından yani ikinci harften sonra da Y zait harfi gelir. Tef'il olarak. Bu mastarların binası da umumiyetle geçişlidir yani müteaddidir. Geçişsiz lazım olan mastarları geçişli, esasen geçişli olanları ise bir derece daha geçişli yapar. Bu bab aynı zamanda teksir yani çokluk, kuvvet ve aşırılık ölçüsüdür. İsmi fail ve ismi mef'ulleri, ismi faili mufail, ismi mef'ulü mufaal olarak gelir. Evet, tef'il babı mastarı olarak ilim bilmek demek. Tef'il babında talim olur. Çokluk, e, çoklukla öğretmek anlamında. İsmi fail ve ismi mef'ullerinde mufaal ve muf, e, mufail ve mufaal demiştik. İsmi faili mufail. Talimin ismi faili muallim yani öğreten, çokça öğreten. İsmi mef'ulü muallem, öğretilen, çokça öğretilen anlamına geliyor. Şevk kelimesi arzulu istemek anlamında. Teşvik, tef'il babında şevk teşvik oluyor. Şevklendirmek anlamına geliyor. Anlamlar değişiyor. Müşevvik, müşevvek. İsmi faili müşevvik. Mutlaka esreli olması lazım ismi failde. Ee, ismi mef'ulü müşevvek üstünlü oluyor. Azamet tef'il babında tazim oluyor. Büyüklemek isnat anlamında. Muaz, muazzim, muazzam. İsmi faili muazzim, müfail, muazzam. Ee, ismi mef'ulde ismi faili muazzim, ismi mef'ulü muazzam. Muazzama daha ziyade kullanıyoruz. Sıdk, doğru olmak. Tasdik, doğrulamak. Musattık, ismi failde musattık, doğrulayan anlamında. İsmi mef'ulde musaddak oluyor, doğrulanan. Şeref, şan, itibar. Tef'il babında şeref, teşrif oluyor. Şereflendirme, kullandığımız bir fiil, teşrif. Müşerrif ve müşerref. Demek ki müşerref, tef'il babında teşrifin ismi failiymiş. E, müşerrif. İsmi mef'ulü ise müşerref. Biz daha ziyade müşerrefi kullanıyoruz. Şereflendirilen, yani müşerref olduk deyince şereflendirilmiş anlamına geliyor. Bir de ders. Tedris oluyor. Tef'il babında ders, tedris oluyor. oluyor. Ders de Arapça bir kelimedir. Ders vermek anlamında tedris. Müderris ve müderres. Yani şu anda profesör deniyor. Ee, önceden profesör yerinde müderris kullanılıyordu. Çokça ders veren anlamında müderris ismi fail. Müderres de ismi mef'ulü oluyor, ders verilen. Yine tef'il babı müteaddi mastarlarına yani geçişli olanlara örnekler. Takdim, Tanzim yani nizam verme tef'il babında gelmiş. Takrib, tevzih, tevkil, vekil kılma anlamında. Teksir, mesela bildiğimiz teksir makinesi kesret kökünden gelir. Çoğaltmak anlamında teksir. Tenzil, tefrik, fark kökünden ayırt etmek. Temsil, misalden geliyor. Teklif, tasrih, tavzif, vazife vermek, vazifelendirmek anlamında tavzif. Babında bir hal isnat etme mastarlarında hal isnadında tekbir yani büyüklemek. Tekbir, kebirden geliyor. Büyüklemek tef'il babında. Tahsin, güzel görme, beğenme, alkışlama anlamında tahsin. Kökü hüsün. Tekzip, yine hal isnat eden mastarlardan tekzip, yalanlamak, kizb, kizb yalan kökünden geliyor. Techil, techil, cahil görme, cehaletten geliyor. Tecviz, caiz görme, cevazdan geliyor. Tef'il babı ismi faillerine misaller. Mukaddim, müdakkik, müvekkil, mutlaka ikinci harfin eseri olması lazım ismi failde. Müvekkil, müzeyyin, mümessil, müdebbir, müreccih. Şurada nokta var. Biraz silik çıkmış fotokopide. Müreccih, müezzin, mukarrib, müessir, müfessir, tefsir, ismi, e, tefsir kelimesinin tefsir vezninden ismi fail olduğu için müfessir. Muvahhid, tevhidden geliyor o da. Müsebbip, mücellit, yani teclit, ciltleme işini yapan. Müsebbip de sebep kökünden geliyor. Tesbipten müsebbip olmuş. Ee, müsebbip sebep olan, müsebbep sebep olunan anlamında buradaki müsebbip ismi fail.